Yani aşure yok ki.
Geleneksel aşure günümüzde Muharrem'in onuncu günü aşure pişirmeye başladık. Birkaç senedir hizmetimiz devam ediyor. Allah izin verirse ömrümüzün yettiğince, gücümüzün yettiğince devam etmeye başlayacağız. Devam edeceğiz Allah izin verirse.
Gel gel. Hadi.
Şimdi sırasıyla koyduklarımız, ilk önce yarmamız ilave ediyor.
Gel hadi hadi.
Tabanına yağ, bir kaşık tuz ilave ediyor. Şu tarafa gel, şu şeylere de koyabilirsin.
Karışmaz zor olunca ben de. <laughs>
Şimdi kolay değil.
Şey mi kaşığını?
Zaten şunu ıslat. Peşinden mısırımızı ilave ediyor. Sıra nohutta.
Bunu koyayım baba.
Heh. Biraz bekledikten sonra fasulyesini, incir, kayısı, rendelenmiş portakal kabuğu, elma, ayva, ee,
İyi karışıyor Mesut.
Yok abi.
Karışıyor.
en sonunda sırık pirincimizi ilave ediyoruz. Biraz kıvamına geldikten sonra da şekerini ilave edip ayarlayıp servise hazır oluyor. Şu anda iki kazan indirdik, paylaştırdık ve bunlar e, o iki kazandan şeyini.
Afiyet.
Üçüncü kazanımızı hazır etmek için üçüncü kazanımızda e, çalışmalarımız devam ediyor.
Şu olsun. O onun eti. Şey.
E, bu da e, komşuların el birliğiyle olan bir hizmet. Tek başına olacak bir şey değil. Sağ olsun komşularımızın ilgisi, alakası, e, onların yardımıyla maddi, manevi her türlü yardımıyla bu işi gittiği kadar götürmeye çalışacağız. O yeşillik, yeşillik.
Onda bir şey yok. Bir şey.
Yeşillik şey, salata tabağının üzerinde aldım. Bu kadar bizim yapabildiğimiz, bilmiyorum kusurumuz varsa affola. Misafir olarak gelenler de her Muharrem'in onunda bekliyor. Yiyenlere afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Bu çeki karıştırıyor.
La gel hele gel.
Haydi.